Değerli dostlarım, hepinize merhaba. Bugün sizlere bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitabın ismi Çay Çiçeği. Çayeli Sevdalıları diye geçiyor. Ee, Çayeli'nden öteye giderim yalı yalı adlı türküyü hepimiz biliriz. Rize'nin Çayeli ilçesi için yazılmış bir türkü ve bu kitabın amacı bu türkü gibi yeni türküler e, meydana getirmek. Bir organizasyon yapıldı. E, Çayeli Kaymakamlığı önderliğinde ve organizasyon sonucunda toplanan şiirler, iki yüz kişiyi aşkın e, şiir severin yazmış olduğu şiirler bu kitapta toplandı. Evet, kitabın arka tarafında, arka kapakta şöyle Ali Fuat Albayrak'ın bir yazısı var. Biz derneğimizi Sevgi Derneği olarak e, bildik. Sevgi Derneği dedik ve sevgiyi bayrak yaptık. Ali Fuat Albayrak gerçekten e, Çayeli, Rize ve yöresine büyük hizmetleri olan, alçak gönüllü, mütevazı bir iş adamı. Allah uzun ömürler versin. E, kendisini her zaman saygı ve sevgiyle anıyorum. Yarışmanın paydaşları olarak baktığımız zaman Çayeli Kaymakamlığı, Belediye Başkanlığı, Eyüp Sultan Belediye Başkanlığı, e, Rize e, Üniversitesi, Çayeli Eğitim Fakültesi, Çayeli İlçe Milli Eğitim, Eyüp Sultan Rizeliler Derneği, Çayeli Sportif Kulüpler Derneği, Çayeli Çise Eğitim Kültür Derneği, Çayeli İstişare adına Hanefi Kulaksızoğlu, Çay T V, Çay Haber yer alıyor. Bu bölüm bittikten sonra bir plaket töreni var. Ee, kitabın basımında ekonomik olarak destek veren iş adamı Hanefi Kulaksızoğlu'na ve e, iki yüzü aşkın şiir severe kitap e, forma hediye eden e, forma hediye eden e, milli takım e, danışmanı Mustafa Baltacı'nın e, ile ilgili onların plaket töreni var. E, kitabın iç sayfasında e, kitapla ilgili e, yayın koordinatörü Özlem Beyaz ve diğer görevlileri yer alıyor. Özlem Beyaz, Ali Fuat Albayrak'ın yetiştirmiş olduğu, e, gerçekten e, Çayeli ve yöresi için bir şeyler yapmaya çalışan mütevazı bir arkadaşımız. E, ondan çok şey bekliyoruz. Ve e, bu Çayeli ile ilgili ikinci kitabı e, organizasyonu kendisinden daha çok e, kitaplar e, ve çalışmalar bekliyoruz. Evet, e, Şiir Değerlendirme Seçici Kurulu'nda Rize Üniversitesi'nden Doçent Doktor Yasemin Baki, Doktor Bekir Gökçe, Doktor Ersin Gülay, e, Çayeli'nde görev yapan e, Fen Bilgisi ise Türkçe öğretmenleri Önder Koruk, Fatma Kutlu Akkaya, e, Duygu Yıldırım, e, Mehmet Aşçı, Muzaffer Ovalı yer alıyor seçici kurulda. E, farklı alanlarda e, şiirler seçilmiş.
Değerli misafirler, değerli konuklar, kıymetli hazırın.
Türk milletinin değerli.
Kardeşim hoş geldin ya.
dokuz Mart Çayeli haftasında hiçbir S T K, hiçbir kurum, resmi kurum Çayeli'nde yok, mikrofon yok ya.
Sesinizi biraz daha açar mısınız? Biraz daha abi ya.
Çayeli'nde hiçbir organizasyon yapılmadı. Sadece sanal ortamda bir şiir yarışması yapıldı. Bu şiir yarışması neticesinde toplanan şiirler kitap haline geldi. Bu kitap haline geldi, kat, kitap haline gelmesi için katkı veren Hanefi Bey'e teşekkür amaçlı Bahattin Bey oradan bir...
Ya beni mahcup ediyorsunuz ya.
Böyle gürültüsüz olur mu ya?
Alkışlayalım Evet.
Ya ciddi mi diyorsun ya?
Fotoğraf çekelim ya.
Bu tarafa bak beyefendi ya.
Orta, ortanızı alın onu Hanifi abi. Ortanızı alın onu.
Tamam Sayın Başkanım.
Hanefi Bey bu kitabın basılmasına katkısı çoktu bize. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Tamam. Hasan'cığım biraz daha ciddi ol. Tamam mı?
Ayrıca bu yarışmada e,
İki laf diyebilir miyim? Ben iki laf diyeyim, sen ondan sonra da.
Sen demeden zaten olmaz ki.
Tamam. Şimdi biz
Yılmaz abi senin mikrofonunu da alanlar var.
bin dokuz yüz seksen dördün Eylül'ün on yedisine İstanbul'a kesin geliş yaptık. Geldikten sonra uzun yıllar Çayeli ile irtibatı kestik. Sonra iki bin yılların başından beri Çayeli Derneği sayesinde, Yılmaz abim sayesinde tekrar bir Çayeli ile temasımız oldu. Çayeli ile ilgili güzel projeler düşünüyoruz. Çayeli'ni seviyoruz. Çayeli ile ilgili yapılacak her şeyde Yılmaz abiyle beraber varız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
aynı şey, biz teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Aynı şekilde e, iki yüz kırk beş tane şiir topladık. yirmi altı tane derece alan oldu. E, yirmi altı tane derece alan öğrencisinden siviline kadar herkese hiç ayırt etmeden forma yaptıran Mustafa Baltacı Başkanıma da plaketini takdim etmek için Yılmaz Bey.
Yılmaz Başkanımıza.
Saygıdeğer başkanım. Ee, ben de formalarımı isterim tabii.
Başkanım bu arada bana bir Trabzonspor forması borcum vardı.
Şimdi hayırlı ve uğurlu olsun. Topluma hizmet edenleri toplum her zaman alkışlamıştır. Diyoruz da alkışlayın. Her zaman alkışlamıştır. Mustafa kardeşim Çayeli'ne hizmet etmenin her zaman gururunu duymuştur. Çayeli'ne hizmet etmiştir. Ben şöyle söyleyeyim. Orada doğduk, oraya hizmet etmek zorundayız. Kilis'te doğmuş olsaydım oraya hizmet ederdim arkadaşlar. Ne yapalım?
Seni götürdün mü?
Ee, Çayeliliyiz. Çayeli olmaktan da gurur duyacağız. Aslında bir şey söyleyeyim.
Gençler tembel
Hep yan yana geleceğiz, omuz omuza vereceğiz. Dertlerimizi beraber konuşacağız, beraber halledeceğiz. Ben e, Mustafa kardeşime yeni görevinde de başarılar diliyorum. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ee, Özcan kardeşime e, gerçekten çok teşekkür ederim. Bizi böyle bir hayra e, teşvik ettiğinden dolayı Hanif abimi de tebrik ediyorum bu arada. Şimdi gerçekten bir gün bir anımı anlatayım. Neticede burada masada hepimiz Çayeli'nin evladıyız. Hepimizin e, aynı tavanın balığıyız. Allah için bir gün Halil İbrahim Tüysüz Paşam'la Ahmet Kartoğlu abim rahmetli, Allah gani gani rahmet eylesin. Makama geldikleri zaman dedi ki Halil şey, Paşam dedi ki seni ziyarete geldim dedi bana. Komutanım buyurun. Ee, şeyde e, Giresun bölge komutanı aynı zamanda. Dedi ki konuştuk ve pindi dedi ki bak dedi Mustafa Bey dedi. Karadeniz dediğiniz zaman dedi akla dedi Ordu gelmez, Giresun gelmez, Trabzon gelmez dedi. Rize gelir dedi. Rize dediğiniz zaman dedi akla dedi Çayeli gelir dedi. Çayeli'nin kıymetini, değerini bilin. Allah için on yıl belediye başkan vekilliği yaptım. Bu dönemde malum belediye başkan adayı oldum Çayeli'nde. Allah için şunu söylüyorum. Birçok abim, birçok dostum, birçok büyüğüm, birçok kardeşim, eşim dahil olmak üzere. Ya bu kadar önemli görevdesin de Çayeli'nde ne işin var dediler bana. Samimi söylüyorum size. O önemli görev benim için hiç gözümde kal olmadı ama Çayeli'nde görev yapmak, Çayeli'nde hemşehrilerimize görev yapmak, onların hayır duasını almak benim için çok daha kutsal olduğunu düşünüyorum. O hemşehrilerimize hizmet edip onların hayır duasını, o genç kardeşlerimizi, Yılmaz abinin yıllardır savunduğu tek bir şey vardır. Bu gençlerimize sahip çıkmamız lazım. Bu gençlerimize sahip çıkmamız lazım. İnanın bir şey söyleyeyim mi? Allah için söylüyorum.
Söyle. Ben de ben söyleyeyim.
Gençlerimize sahip çıkmamız lazım. Çayeli'nde üniversite öğrencisi çok arkadaşımız sokakta dolaşıyor. Birlikte olmamız lazım. Birlikte bu genç kardeşlerimizi Sayın Başkanımın tweet şeyden görüyorum sayfadan.
Ya milli takım geleceğiz. Çay spor olur.
Şuraya şu lazım, buraya bu lazım.
Mustafa.
Allah razı olsun kendisinden.
Allah hepimizden razı olsun.
Gerçekten hepimiz bir olmamız lazım.
O konuda girme başkanım.
Hepimiz el ele vermemiz lazım.
Keşke daha fazla.
Burada olan eksik resim şeyleri var, imzaları var.
Gerçekten şu üniversite bitiren kardeşlerimize sahip çıkmamız lazım.
Ha, ha, çay, çay derneği çay İçeride ya, içeride var.
Bakın bizim için çok değerli arkadaşlarımız değerli yerlerdedir. Ben mesela her zaman söylüyorum. Spor akademisini bitiren varsa, bu anlamda spor akademisi bitiren kardeşlerimin konusunda ben buradayım. Elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Bunu çok samimi söylüyorum. Çayeli için elimizi değil bütün gövdemizi taşın altına sokmaya dün de vardık, bugün de varız, yarın da varız. Ne olursun ama biz Çayeli'mizin gerçekten değerini bilelim. Onun için biz hep birlikte olursak Çayeli'mizin değerlerini daha da yücelteceğimizi düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Şimdi, şimdi bakın.